Marinette kızım, madem kıskanıyorsun trip at ya.
Sen dur hele, ben o kızın bacaklarını kıracağım.
Marinette, sana kötü bir haberim var.
Bak Alya, bu kız Adrian'ı benden her an alabilir.
Olsun canım, sen de Uğur böceğisin şimdilik yani.
Sen o gözünü çeksene benim mucizemden. Alya, Marinette'e yardım etmelisin.
Yahu sen Marinette'i dert etme, zaten yakında benim olacaksın.
Adrian, bugün koşuya gideceğim.
Vay amına koyayım, tesadüfe bak, ben de tuvalete gidiyordum.
Bu arada sevgilim peşimi bırakmıyor.
Bana ne?
Ya işte bizi kıskanıyor, sevgili zannediyor.
Güzel, şimdi tuvalete gidiyorum hadi.
Ay sen ciddi miydin?
Senin okulun çok yakın, yürüyerek gelsene, ayağın mı yok senin kızım? Benim dünya şampiyonu kızım var. Benim de limuzinim var amına koyayım, ne yapayım?
Hanım bizim kız dünya şampiyonu muydu?
Ne bileyim oğlum, madalya vermiştiler işte, öyle bir şeydir. İndir elini, ben seninle el sıkışmam. Seni hiç gözüm tutmadı.
Orada olduğunu biliyorum. Eğer biraz daha saklanmaya devam edersen seni bulup ananın
Kızım ayağın kopsa bile yarışı bırakmayacaksın.
Ay iyi misin? Amına koyayım, soruya bak.
Efendim lütfen, bir aksaklık oldu.
Amcaoğlu ben o yüzden gitmiyorum. Uğur böceği geldi, kesin bir bok çıkacak.
Günaydın canım. Ücretsiz masajımdan yararlanmak ister misin?
Nereye gidiyorsun bakalım? Demiştim Uğur böceği geldi, bir bok olacak ya. Kaçma benden.
Yardım edin.
Lan geri zekalı, bana diyor, sen niye kaçıyorsun ya?
Sakın Uğur böceğini dinleme. Yoksa masaj yapmam, başka şey yaparım.
Ah! Ah! Rengim açıldı amına koyayım. Leydim bak, sen zenci sevmiyorsun diye beyazladım.
Ben sizin kızınızdaki potansiyeli görebiliyorum. Aa, hissediyorsunuz yani. Ay amına koyayım, demek taşak geçiyorsunuz. Siz de kızınıza söyleyin, bir ayak masajı yaptırsın. <laughs>